Şimdi onlar garanti almışlar. Ne diyorlar? Len temessenen naru illa eyyâmen ma'duda. Sayılı birkaç gün hariç bize cehennem dokunmayacak. Biz cehennemde yanmayacağız diyor. Ha bunlar yanacak diyorlar. Bu Yahudi ve Hristiyanlar. Dünya hayatında dedik ya, Birleşmiş Milletler kendileri kurmuşlar. Dünyaya zulmediyor. Kendilerine kimse dokunamıyor. 5 tane adam var orada, 5 devlet. Birisi sağ tarafı kolluyor, birisi sol tarafı kolluyor. Kendilerinin adamından kimsenin aleyhinde bir karar çıkmıyor. İsrail'in aleyhinde 100 kere çıksa kimse dinlemiyor, dinletemiyor da. Dünyayı da garantiye almışlar. Müslümanlar, sizin öyle bir garantiniz yok. Allah'ınıza itaat eder, boyun eğerseniz kurtulursunuz, isyan ederseniz yanarsınız. Fekeyfe izâ cema'nâhum liyevmin. Nasıl olacak onları göreceğiz yarın. Bir günde toplayacağız onları. La raybe fî. Bugün de asla şek ve şüphe yok ahiret. Ve vuffiyet, vefa, ifa edilecek. Küllü nefsin mâ kesebet. Her nefse, her cana, her şahsa ayrı ayrı ne yaptıysa. Fazla bir yük yüklenmeyecek, eksik de bırakılmayacak. Ve hum la yuzlamun. Bu Netanyahu'ya bile Allah zulmetmeyecek. Kaç bin insan öldürdüyse o kadarcığını soracak. Bir tane fazla insanı sormayacak. Ve bunun cezasını ona ödettirecek. Miskale zerre değil mi? Femen yamel miskale zerre. Zerre ağırlığınca bir insan yapsa hayran, bir hayır, yara onu görecek. Ve men yamel miskale zerretin şerren yara. Zerre ağırlığında bir günah, kötülük yapsa, şer yapsa onu da görecek. Ama biz seyredeceğiz. İnşallah biz de hayırlı hayırlı seyrederiz. Fekeyfe, nasıl olacak? İze cemanahum, onları cem ettiğimiz, topladığımız zaman liyevmin, bir günde ki la raybe fi, onun oluşuna asla şek ve şüphe yok. Ve vüffiyet, ifa edilecek. Ellerine tek tek verilecek. Küllü nefsin, her bir nefse, her bir kişiye, cana ma kesebet, ne kazanmış? İyilik, kötülük. Ve hum la yuzlamun. Zulmedilmeyecek. Göreceğiz ahirette onları. Bu dünyanın bir ahireti var. Zalim adam. Elinde fırsat var. Yap yapabildiğin kadar. Yaptıkça cehennemin dibine daha fazla ateşe dalacaksın.